Seçimlerinde Beykoz Belediye Başkanı seçildi.
Evet, halkın teveccühüyle doksan dokuz yılında belediye başkanı oldum.
Neler yaptınız? O dönem yaptıklarınız çok önemli. Çünkü şimdi yapacaklarınızı da ekleyerek anlatacaksınız.
Evet, yani doksan dokuz iki bin dört yıllarında belediye başkanlığı sürecinde e, o tarihlerde yüzde seksen altı mülkiyet kamunun elindeydi. Orada vatandaşlara Tokatköy'de şerhsiz tapu dağıtma şerefine nail oldum diyeyim yani. <laughs> Çünkü ondan sonra dağıtılan tapuların tamamı şerhli tapulardı. Yani neydi bu şerhsiz veya şerhli tapuların anlamı? Planlara bakıyorsunuz, konut alanındaysa bu insanlara tapularını veriyorsunuz ve şerhsiz olarak veriyorsunuz. Ama benden sonraki dağıtılan tapuların hepsi şerhli. Şerhlinin anlamı şu: yolda, parkta, hastanede ve kamu alanlarında kalan yerlerde de planda insanların oturdukları binaların tapularını dağıttılar. Yani o plan uygulandığı takdirde o ev yıkılacak anlamına geliyordu. Ve insanların paralarını aldılar. Hala devam ediyor, şerhli tapu dağıtmaya devam ediyorlar. Ve e, süreç içinde tabii iki B arazileri satıldı. yirmi milyon metrekare arazi satıldı. iki B arazisi, bunlar tarla, çalı vasfında. Fakat bu planlara uygun, yani insanların iki B'den dolayı köylerde ve e, Çavuşbaşı belde, e, mahallelerinde e, paralar alındıktan sonra bunlara uygun imar planları yapılmadı. Bu insanlar şu anda hakikaten kızgınlar ve haklılar yani.
Mülkiyet sorunu, büyük bir mülkiyet sorunu.
Kesinlikle savaş var yani Beykoz'da, mülkiyet savaşı var.
Ee,
Abartarak söylemiyorum yani, yıllardan beri yirmi senedir, e, hatta yirmi beş senedir Büyükşehir Belediyesi'ni yönetiyorlar. yirmi senedir de Beykoz Belediyesi'ni yönetiyorlar. Ben iki bin dört yılında bıraktıktan sonra şu andaki siyasi iktidarın e, belediye başkanları yönetiyor. Evet. Şu anda da e, en son e, Zeytinburnu Belediye Başkanlığı davet etti Partili Cumhurbaşkanı. O da ithal olarak geldi. Beykoz'u şu anda yönetiyor.
şimdi Zeytinburnu Belediye Başkanlığı yapmış bir insan Beykoz'da belediye başkanlığı yapabilir anlamına gelir mi? Beykoz'u tanımak, bilmek, Beykoz için mücadele etmek, tabii ki bunlar önemli değil mi?
Dinamik, dinamiklerini bilmek lazım yani, evet. Önemli.
Bunlar önemli noktalar.
Tabii tabii.
Şimdi e, sizin anlattığınız şey e, beni de aydınlattı. Şimdi şerhli şerhsiz konusundaki ayrımı ben bilmiyordum. İzleyicilerimiz için de önemli olsa gerek.
Tabii tabii.
Çünkü bu mülkiyet sorununun çözümünde sizin zamanınızda sorun nasıl çözülüyor?
Çok önemli.
Şerhsiz tapularla.
Evet.
Sonra A K P yönetimi geliyor. Şerhli tapular yeni mağduriyetler demek böyle karşılarına çıkıyor.
Yaratıyor. Evet, evet.
Tabii, e, tabii değil mi?
Başka konular da var süreç içinde. Yani burada mesela yedi bin dört yüz yetmiş bir diye afet yasası çıkarttılar. Bu afet yasası bir kere dokuz Kasım iki bin yirmi üçte çıktı. Cumhurbaşkanı, Parti Cumhurbaşkanı tarafından imzalanmış ve çıkmış bir yasa. Burada ne diyor? Bir kere e, Beykoz'da şu anda bu afet yasasıyla ilgili dört mahallemiz var. Birisi e, Çubuklu, İncirköy, Tokatköy'de iki nokta olmak üzere ve Rüzgarlıbahçe mahallemizde de yerel seçimlerden önce yapmamak kaydıyla geriye çektiler bazı yazıları.
Rüzgarlı Bahçe'de devam edecek. Ve ayrıca seçim sonrasında yağmur gibi en az on dört on beş mahallemizde Beykoz'da bu yedi bin dört yüz yetmiş bir afet yasasıyla ilgili rezerv yapı alanı e, ile ilgili bu kanun uygulanacak.
Rezerv alan, iktidarın o rezerv alanla anladım.
Rezerv alan. A, evet, rezerv alan. Rezerv alan şöyle, Şehircilik Bakanlığı ülke bütününde bin üç yüz ellinin üzerinde böyle rezerv alan tespit etmiş. Ülke bütününde. Çok büyük alanlar bunlar. Şehir, yani yerel seçimlerden sonra Şehircilik Bakanlığı düğmeye basacak ve bu, bu alanlar birer birer e, halkın karşısına çıkacak. O yüzden tüm Türkiye'yi ve e, özellikle de Beykoz'u bu konuda uyarmaya çalışıyorum.
Sadece Beykoz değil, tüm İstanbul, tüm Türkiye'yi ilgilendiren bir konu ki burada yurttaş nasıl mağdur edilir?
Evet, evet.
Bir çırpıda evleri elinden alınabilir mi rezerv alan denilerek bu soruları sormuştuk.
E şöyle tabii, biz Beykoz'da bunu gördük Tokatköy örneğinde. E, rezerv yapı alanını tanımladılar. O alandaki insanların o evi boşaltması ile ilgili e, mücadele verildi. O insanların evine çevik kuvvet ve koçbaşlarıyla girdi. Evler kırıldı, eşyaları sokağa atıldı. Yani e, burada ne bileyim Beyoğlu'ndaki e, o mahallenin ismini tam hatırlayamıyorum.
Su, Sulu Kule'ydi galiba.
Sulukule'ydi galiba, evet. Sulukule'deki gibi Beykoz'da da Tokatköy'de e, kesinlikle böyle bir alanda insanlar yerinde dönüşüm değil, rantsal dönüşüm yapılarak mağdur edildi. Yani orada yapılan dairelerin, dairelerin e, sayısı belli değil. İnsanlara açıklamıyorlar. Orada oturan insanlara alt katlardan bir takım daireler verildi, verildi ve daha sonra ise bir takım rakamsal değerler söylüyorlar ama o rakamsal değerlerin çok üzerinde rakam talep edecekler. Emekli kenti haline getirdiler. Fabrikalarımız kapandıktan sonra Beykoz tamamen on bin lira gelire sahip yerel yerelde e, bir emekli kentine dönüştü.
Fabrikalar neden kapandı? Fabrikalar kapanınca işsiz kalanlar ne yaptı örneğin?
Şimdi mesela yirmi senedir bu planları bu fabrikalardan çıkan insanlarımız var. Mesela deri kundura vardı, cam vardı.
Hı hı.
Deri kundura ile ilgili sayacılık atölyeleri vardı. Yüzlerce atölye var. Cam tezinatla ilgili binlerce atölye vardı. Bir sürü ustamız vardı Beykoz'da. Hepsi çeşitli e, dağıldılar yani kapat, kapattılar. Bu atölyeler de kapandı. Ya bunları planda belki ön görünümde değil ama geri görünümde hazine arazisinde makul e, hacim içinde küçük sanayi sitesi kurulabilir. Bu ustalarımız orada çalışabilirdi. Fakat bunu yıllardan beri yapmadılar. Beykoz'da yaşama tutunmalarını bu insanların sağlamadılar. Yani plana çok lejantlara e, ne bileyim küçük sanayi sitesi koyulabilirdi. Camla ilgili, deriyle ilgili, otosanayiyle ilgili ve diğer kollarda e, Beykoz'daki gençlerin orada çalışması, karnını doyurması, yaşama tutunması ile ilgili bir mücadele verilebilirdi. Bunu istemiyorlar. Beykozlu'yu göçe zorluyorlar. Bu yedi bin dört yüz yetmiş bir ile de bu işi artık üzerine mum diktiler yani.
Sizin yedi bin dört yüz yetmiş bir afet yasası ile ilgili bir mücadeleniz de zaten çoktan başlamış durumda.
Var. Var.
Hatta çökme yasasına karşı temel haklarımızı savunmak ve Beykozların Beykoz'da kalması için destek çağrılarınız da var.
Evet. Evet. Var.
Bir mücadeleye çoktan başlamışsınız.
Var, evet. Çünkü halkımızı bilinçlendirmek için bu gördüğünüz broşürden altmış bin tane bastık ve bütün Beykoz'a dağıtıyoruz. Yani halk pazar günü otuz bir Mart'ta yerel seçime gitmeden evvel kesinlikle bunu okumasını, eğer bunu yeterli görmüyorsa internetten indirmesini ve kanunun tamamını okumasını, kendileriyle ilgili olan alınmış, kendilerine sorulmadan alınmış kararları bizzat e, duyumsayarak, özümseyerek, hissederek okumalarını rica ediyorum.
Evet, doğrudan çünkü yaşamı ilgilendiren şey. Bir de siyasi tercihler önemli. Örneğin Beykoz'u boşaltmaya çalışmak, işsiz bırakmak vesaire e, önceliklerle de ilgili. Dolayısıyla o önceliklerin yansımalarını şimdi Beykoz halkı yansıyor.
Tabii.
E, sizin geçmişte yaptıklarınız örnek. Örneğin tapu çalışmanız, örneğin...
Tokatköy'de tapu dağıttım mesela. Arkasından o tarihlerde hayvan barınma merkezimiz ben açtım. Daha sonra kreşimiz vardı. Fakat bunların hepsi şey, yani şu anda bıraktığımız gibi mesela kreş yok şu anda. Ama Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın e, projelerinde kreş var. Bir e, öğrenci kenti oldu Beykoz. Hı hı. Öğrencilerimiz orada kiralık yer bulmakta zorlanıyorlar. İmar konusunda sıkıntı var. Yeni imalatlar yapılmıyor. Ve Büyükşehir Belediye'mizin ve e, Beykoz halkın teveccühüyle belediye başkanı seçilirsem kesinlikle yurt binası yapacağım. Kreşler yapacağım her mahallede. Bu tür projelerimiz var. Ayrıca ulaşımda da bir nebze rahatlatmak için Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın Çekmeköy, Üsküdar metro hattında Altunizade durağından Kavacık noktasına on bir buçuk kilometrelik bir projesi var. Bu proje Beykoz'u e, şehrin diğer uçlarına, Avrupa yakasına bağlayacak bir proje. Bu yaklaşık e, fizibilite çalışmaları yapılıyor şu anda. Bir, bir buçuk yıl içinde temel atılacak bir proje.
Yani Beykoz'a metro gelecek.
Büyükşehir. Beykoz'a metro geliyor. Kesinlikle geliyor.
Önemli. Beykoz'a metro geliyor. E, bir buçuk yıl içerisinde temeli atılacak. Ondan sonra çalışmalar hızlıca başlayacak.
Evet.
E, Beykoz'un ulaşım sorununu metro büyük olasılıkla çözecek.
Evet. Evet ama en önemli şey, burada altını çizmem gerekiyor. Ee, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızın tekrar İstanbul'u kazanması, yani burada ilke planlarını koyan Büyükşehir Belediye Başkanlığı'dır bir bölü beş binliklerde. Biz de binlikleri uygulama planı olarak yaparız. Aynı siyasi görüşten olduğumuz takdirde bu planlar hızlı bir şekilde Beykoz halkının lehine dönecek. Yani Ekrem Başkan'ın Büyükşehir'de devam etmesi çok önemli, yeniden devam etmesi ve Beykoz'da da aynı siyasi görüşten halkçı, sosyal belediyeciliği Beykoz'da yirmi senedir mevcut iktidarın yapmadığı, kendisine çeyiz olarak sakladığı Beykoz'u Beykoz halkıyla birlikte yönetmeye talibiz kadrolarla.
Bir de belediye meclisindeki çoğunluğu ekleyelim.
Tabii çoğunluklar çok önemli. Dediğiniz doğru, dikkat çektiniz.
Değil mi? O da çok önemli.
Çünkü topal ördek olmamalı yani. Hem Ekrem Başkan hem de E, tercih ederlerse Alaattin Köseler.
Değil mi? Peki yaptıklarınızı izleyicilerimize anlatıyoruz ve şu anda içinde bulunduğunuz mücadeleyi de anlatıyoruz. Sahip çıkmak üzerine kurulu bir mücadele aslında bu.
Evet.
E, topyekun sahip çıkmak, hem e, yurttaşa sahip çıkmak, e, evleri üzerinden, mülkiyetleri üzerinden hem yeşile sahip çıkabilmek, hem çalışanından tutun da pek çok noktaya sahip çıkabilmek.
Doğru. Tabii.
Şimdi geçmişte yaptıklarınızın üzerine neler koymayı planlıyorsunuz? Acil olarak çözmeyi istedikleriniz, şimdi yapmak istedikleriniz, planladıklarınız neler?
Şimdi şöyle çok kötü bir örnek gördü Tokatköy halkı TOKİ ile.
Hı hı.
TOKİ kendi